Sayın seyirciler, Ramazan ayında iftar elbette ki çok çok önemli. Sofralarda ne yenilip içildiği ama bir başka önemli olan vakitse sahur vakti elbette. Çünkü uzmanlar da özellikle bu vakte dikkat çekiyor ve sahura mutlaka kalkılması gerektiğini, yapılması gerektiğini söylüyorlar. Tabii ki sahuru nasıl yaptığımızda bu anlamda çok büyük önem arz ediyor. Eğer dengeli ve düzenli, sağlıklı beslenmezseniz bu durum sağlığınızı tehdit edebilir.
Herkes kalksın sahura.
Ramazan'da önemli öğünlerden biri sahur. Ancak sahurda yenilen bazı yiyecek ve içecekler sağlığı tehdit edebiliyor. Mideyi rahatsız ediyor.
Mesela içi kıymalı pide gibi, kek gibi hamur işlerinden uzak durmalıyız.
Uzun süren açlık ve susuzluk nedeniyle sahurda fazla karbonhidrattan uzak durmak gerekiyor. Uzmanlar bu konuda pide ve ekmek tüketimine dikkat çekiyor.
Fazla miktarda karbonhidrat susama riskini arttırıyor. Mümkün olduğu kadar pide veya ekmek türevi herhangi bir karbonhidrat tüketiyorsanız miktarına dikkat etmeniz lazım. Bir üçgen dilimden fazla pide tüketilsin istemiyoruz.
Ayrıca tuzlu ürünler de susuzluğa neden oluyor.
Daha az tuzlu peynir, yumurta, kahvaltılık tarzı domates, salatalık, e, türevi besinleri tüketmek ya da eğer yemek tüketilecekse de e, sebze yemekle, etli bir sebze yemeği, çorba yanına yoğurt şeklinde tüketilmesini öneriyoruz ki dediğim gibi fazla karbonhidrat, basit şeker ve tuzdan uzak durulması lazım.
Sahurda hafif olması için daha çok kahvaltı ürünleri tercih ediliyor. Ama reçellerin sofraya koyulmaması öneriliyor.
Kan şekerini değiştirebiliyor. Hem kilo kontrolünü e, bozabiliyor hem de susatma riski var. Tatlı olabilecek besinlerden uzak durmak lazım. Onun yerine e, kuru meyve veya kuru yemişleri tercih etmelerini söylüyoruz.
Sahurda bol bol yiyor, bol bol su içiyorsanız bu oldukça yanlış bir davranış. Hatta yedikten sonra hemen uykuya geçiyorsanız bu da sindirim sisteminize zarar verebiliyor. Çünkü bir şeyler yedikten sonra hemen uyursanız eğer sindirim sisteminiz yeteri kadar çalışmıyor. Bu da bağırsaklardan mideye kadar birçok organa zarar verebiliyor.
Hemen uyuduğunuz zaman da reflü tetikliyorsunuz. Mide hastalıklarını tetikliyorsunuz. Dolayısıyla en az yarım saat bekleyebilirler eğer öyle bir şansları varsa veya sahurun saatini biraz daha öne doğru çekebilirler.
Sahurda çok fazla su tüketmek de kalbi ve mideyi zorlayabiliyor.
Su miktarına yüklenerek yatmak doğru değil. İçeceğiniz su miktarını iftarla sahur arasında kullanabilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.